Emre, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte eee E A F C yirmi dört Mobile'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepsi, e, hepiniz büyük ihtimal hepiniz büyük merak etmişsinizdir benim tahminimle. A, demişsinizdir içinden. Bu adam nasıl bu şeyleri yapıyor diye. Bu armaları, dört büyüklerin armalarını nasıl yapıyor diye söylemişsinizdir. Şöyle takımınıza basıyorsunuz abi. Soyunma odasına basıyorsunuz. Armaya basıyorsunuz. Bakın burada Premier Lig var. Görmüş olduğunuz gibi Premier Lig var abi burada. Premier Lig'de altında La Liga, Bundesliga. Bundesliga'yı göstereyim size. Hem nasıl ederse göstereceğim. Bundesliga'da Dortmund, Bayern Münih falan var. Ondan sonra La Portugal var. Portekiz Ligi, Porto mesela. Braga. Braga. Ajax. Burada da Ajax. Az. Feyenoord. Böyle onun altında ise Trendyol Süper Lig var bakın. Burada Hatayspor, Beşiktaş, Alanyaspor, Sivasspor, Fenerbahçe, Antalya, Galatasaray, Gaziantep, Kasımpaşa, Ankaragücü, Kayserispor, Pendikspor, Başakşehir, Trabzonspor, Konyaspor, Karagümrük, Adana Demirspor, ondan sonra Samsunspor, ondan sonra Çaykur Rizespor, İstanbulspor gibi e, şeylerimiz de var abi. Buradan istediğiniz dört büyüklerden de seçebilirsiniz. Rastgele bir yerden de seçebilirsiniz. Yani abi şuradan dur lan, çok indik, çok indik. Çok lan çok indik, çok. Tamam lan. Trendyol Süper Lig'i kaybettim oğlum. Neyse Beşiktaş'ımızı hemen seçtik. Acaba Inter'de kalsa mıydı? Neyse anasını satayım. Beşiktaşlıyız madem, Beşiktaş'ta kalsın. O zaman Beşiktaş'ta kalsın. Bugün abi görmüş olduğunuz gibi sekiz bin sekiz yüz altı virgül sekiz yüz yetmiş yedi bin altınım var. Yani FIFA coin'im var. Bugün abi bunlarla transfer yapacağız falan. Yok yok.
Kim görmüş bunlardan transfer yapıldığını. Yapılır da ananı uğradığını. Şunlardan birisini aldığımızı düşünsene. Wits mesela. Wits. Bir yer mesela. Uy. Rüdiger. Tevez, De Jong. De Jong paramız yetmiyor lan. Xabi diyor. Xabi. Güzel. Biz buraya Xavi yazacağız. Xavi diyelim. Şöyle bir Xavi acaba şu an nerededir? En yeni kartına bakacağız abi bu arada. En yeni kartına. İspanya'da olduğuna göre Real Madrid'dir abi. Ya Real Madrid ya da Barcelona. İkisinden biri. Şöyle kış jokerleri, jokerleri. Usta yolu. beş var abi. beş, on. Gidecektim ama. Oo, Benzema, Aboubakar, Forlan. Benzema. Bari Aboubakar olma, almayaydın abi. Rebic, Martinez, McDonald, Aboubakar. Neyse lan geri transfer ederiz. Benzema'yı iki dakika gördükten sonra, en azından bir bölüm gördükten sonra gidiyorsunuz be abi. Yapmayın be. Fransa. Solo. Sen Maximi ananı avradını. Oğlum daha iyi lan bu. Sen Maxim oğlum, boru mu bu? David neyse anasını satayım. Sen Maxim oğlum. Bu boru mu lan? Takıma gir. Solo oynayışı var mı abi ya?
Mehmet Thiam'ı koyalım abi. Mehmet Thiam. Mehmet Thiam evladım gel. Yok abi. Gelme abim. <laughs> Hakan Çalhanoğlu, Kudus, Zobota, Varane, Boey, Ranus, Roser. Lan zaten Abubakar kaç gündür sakat anasını satayım, olmuyorsun. Boş verin lan, olmuyorsun. Kaptan yakın serbest vuruş Hakan Çalhanoğlu, uzak serbest vuruş Zobota, soldan korner Zobota, sağdan korner Zobota, penaltılar Gimenez. Ha abi şimdi dur lan. Oynatalım oğlum, ayıptır lan. Aa, oynanıyormuş. Zaten oynuyormuş abi. Bir dakika abi. Sen Maximi. Süperlerimiz zaten belli. Forlan'ı ben özel olarak şey yapmıştım. Gitmesi biraz beni üzdü. Evet, bugün para veren görevleri tamamlayacağız. Para veren görevleri tamamlayacağız abi. Evet, yanlış duymadınız. Para veren görevleri tamamlayacağız. Teknik direktör moduna git diyor. Mesela abi karşı atakta karşı atağa git diyor. Bakın karşı atağa. Gidelim mesela, karşı atak oynayalım. Bir el karşı atak oynayalım. Bir maç karşı atak oynayalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Acaba tek tek görevleri var mı böyle? Çok para veren. Al Nasır çüş. Çüş. Zaten benden de bayağı bir kupa üstün bu. Yani taraftar üstün. Taraftar üstünlüğü var. Fırsatlarım biraz benim kısıtlı. Onun fırsatları bayağı bir dolu yani. Neyse ki ev sahibiz, deplasman değil. Bakalım abi onun oyuncuları ne? Hangi oyuncular onun? Aha.
Ben de bu oyuncular var. Onda Ronaldo olmasın. Ferran Torres falan var oğlum ya. Gimenez, Jimenez. Vallahi Zobot da. Bende de bende Gimenez varmış lan zaten. Onda Zobot da var. Boş alan buldu diyor. Oğlum bu ne ya? C yedi. Nereden bulduysa artık o şeyi. Şöyle bir kafa. Gol. Ne ya? Ne iki sıfır lan? Ne iki biri? Sen Maximi. Sen Maximi. Sen Maximi. Marcus Arnold. Sen Maximi. Sen Maximi. Oğlum otomatik. Gerizekalı ya. Sen Maximi. Sen Maximi. Jimenez. Hadi hadi. Anasını satayım Jimenez. Kendi kafandan, kendi kafandan boktan boktan iş yapıyorsun ya. Jimenez vuruş. Tamam. Golümüzü attık kardeşim. Bak başlarım şimdi senin otomatik şeyine şimdi ha. Ani hatağına sıçtırtma bana. Ani hatağını sikerim seni. Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Allah belanı versin ya. Bak, bak, bak cezanı versin Allah cezanı versin Allah cezanı cezanı. Ondan sonra başlarım seni. C R yedi suyu yazmış bir tane anasını satayım. Kendi kendiniz izleyin abi. Hangi rakip geldiği zaman umurumda değil. Umurumda lan. Hangi rakip? Mil... Kaç Milan. Deplasmanınız da Allah cezasını versin. Deplasmanınız. Milan değil mi lan? Benim gözlerim yanlış görmüyor. Evet. Of. Yarın da video gelecek. Yarın nasıl video gelecek? Okuldasın. Yarın sabah gelecek bu arada. Yarın sabah nasıl video gelecek? Sen okuldasın diyenleri duyuyorum.
Müthiş fırsat. Gimenez! Gol. Ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Allah! Seni burada. Seni sikerim burada. E F C'yle başlarım seni. Yaparken daha kolay anasını satayım. Şimdi zorlaşmış ya. İzleyin lan. Oynamıyorum. Of of. Çık. Çık. İki saatte çıkıyorsun galiba. Çık. Ne? Allah cezanı versin telefon diye. Direkt belanı versin ya.